Paragraf nedir? Paragraf herhangi bir yazının bir satır başından öteki satır başına değin olan bölümüdür. Bu sözlükteki tanımıdır. T D K'nın, yani Türk Dil Kurumu'nun sözlükteki tanımı budur. Ama bence tanım nasıldır ya da bana göre biraz daha açmak istiyorum bu tanımı. Aslında paragraf başlı başına bir yazıdır. Paragrafta ele alınan, işlenen duygu ve düşünce diğer paragraflara sarkmamalıdır. Bu nedenle paragraf belli bir duyguyu ve düşünceyi ele alan, anlatan cümleler topluluğudur. Evet, yani belli bir duyguyu işleyecek, düşünceyi işleyecek. İşte bu cümleler topluluğuna diyebiliyoruz. Paragraf konusu peki neden önemlidir? Ben sizler için bir istatistik çıkarttım. Her yıl K P S S'de ne kadar paragrafla ilgili soru çıkmış onları araştırdım. iki bin bir on üç soru, iki bin ikide on iki soru, iki bin üçte on bir soru, iki bin dörtte on bir soru, iki bin beşte on soru, iki bin altıda on soru, iki bin yedide on iki soru, iki bin sekizde on beş soru, iki bin dokuzda dokuz soru. Buradan da şunu anlıyorsunuz ki en az dokuz soru, en fazla da on beş soru. Aa, bu ne demektir? Yani yıllara göre K P S S'de çıkmış paragraf soru sayıları lisans programlarına uygulanan K P S S dikkate alınmıştır. Yani otuz soru üzerinden değerlendirmiştir. otuz sorunun neredeyse yarısı paragraf sorusu ya da en az dokuz soru, yani üçte biri derim o zaman da, çok önemli demek ki. Peki paragraf soruları kolay mıdır? Bence evet, kolaydır. Çünkü çoğunun cevabı içindedir. Peki neden kimilerine zor gelmektedir? Bunun birçok nedeni var tabii ki ama en öne çıkan nedenlerin başında sanırım ki bu bence paragrafların uzun olması ve paragrafları okumaya üşenmemiz ya da onları dikkatsiz okumamızdır. Bence en önemli olumsuzluklar budur. Bunlara dikkat edersek sanırım paragraf soruları kolaydır. Ben sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. O halde sonuç olarak neyi söylemek istiyorum? Okuduğunu anlayabilen herkes paragraf sorularını doğru çözebilir. Yeter ki şu üstteki saydıklarıma dikkat edin.
Paragraf sorularını peki nasıl çözülmeli? Bu benim çıkardığım bir dört tane ilke var. Bunlara dikkat ederseniz paragraf sorularını belki de çok daha kolay çözersiniz diyorum. bir. Önce soru kökü okunup sonra paragraf okunmalıdır. Ben buna şunu söylüyorum. Bakkala giden bir çocuğun ne alacağını bilerek gitmesi gerekir. Ee, yani bakkala gittiğinde ben ne alacaktım deyip şaşırıp kalırsa oradan doğru dürüst bir şey alamadan çıkar ve üstelik annesinden azarı işitir. Bizde de işte o paragraf sorusunun ne istediğini bilmeden okursak o paragraftan hiçbir şey anlamayız. Onun için buna çok dikkat edin diyorum ve yıldızlıyorum. Peki ikinci maddeye dikkat edin. Bakalım ne diyor? Paragraf gönüllü okunmalıdır. Evet, gönüllü okunmalıdır. Hani bir söz vardır, gönülsüz yapılan işten hayır gelmez diye. Eğer siz paragrafları isteksiz, mırın kırını ederek okuyorsanız o paragraftan kesin hayır gelmez. Onun için lütfen paragrafları e, gönüllü okuyacağız. Peki nasıl gönüllü okuyacağız? Ben derim ki size nasıl gönüllü okumanıza, buna da çift yıldız koyacağım. Sözüme devam edeceğim. Şöyle düşünün. Paragraf sorularında mutlaka o paragraflar hayatımıza dair kesinlikle bir şeyler katar bize. Onun için çok önemseyin. Paragraf soruları sizin kişiliğinizi geliştiren parçalardır. Ve dikkat edin, çok okuyan kişiler hayata, olaylara bakış açısı çok çok farklıdır. Onun için size bir şeyler katacağını düşünerek, yani bir çıkar amaçlı da olsa o paragrafları gönüllü okumanızı isterim. Üçüncüsü, paragrafa kendi duygu ve düşüncelerimizi katmamalıyız. Yani paragraf sorularında ya da o paragrafta e, yazarın söylemek istediği önemlidir. Sizin ne söylemek istediğiniz değil. Yani objektif okuyun paragrafları, nesnel okuyun. Kendi düşüncelerinizi, kendi duygularınızı lütfen katmayın. Bu da çok önemli tabii ki. Dördüncü maddemize geçiyoruz. Tabii ki e, paragrafın yazarının hiç mi suçu yok diyeceksiniz. Lafı dolandırıyor olabilir ya da anlaşılmaz cümleler kuruyordur. Ya da biz o anda dikkatimizi toparlayamamışızdır. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Anlamakta zorluk çektiğimiz paragraflar atlanıp, yani kesinlikle atlayacaksın. Hani bükemediğin eli öp hesabı, o paragraf sorusunu atla. Dikkatimizi topladıktan sonra o paragrafa dönmeliyiz. Mümkünse başka sorulara geçin. Bir iki soru daha çözün. Daha kolay gelecektir. Daha rahatlayacaksınız. Sonra o paragrafa dönün. Çünkü o anda siz o paragraftan bir şey anlamıyor olabilirsiniz. İşte bunların dördünü dikkat ederseniz o paragraf sorularını çok daha kolay aşacağınıza inanıyorum.
Peki paragrafı anlatmaya başlayalım isterseniz. Ben dört grupta topladım paragrafları. Birincisi paragrafın yapısı, ikincisi paragrafta konu, üçüncüsü paragrafta ana düşünce, dördüncüsü de paragrafta yardımcı düşünce. Paragrafın yapısı üç bölümde incelenir. Giriş bölümü, gelişme cümleleri ve sonuç cümlesi. Paragrafta konuda iki başlık altında çıkabilir bize soru. Akışı bozan cümleler ve paragrafın bölünmesi. Paragrafta ana düşünce ve yardımcı düşünceyi de ayrıca tabii ki işleyeceğiz. Şimdi giriş cümlesinden başlayalım. Yani paragraf yapısının giriş cümlesi. Ne demektir giriş cümlesi? Kendinden sonra açıklanması ya da örneklerle kanıtlanması gereken bir cümledir. Özellikleri nelerdir? İki önemli özelliği var. Bir, ayrıntıya yer vermeyen, genel yargı içeren cümlelerdir. Genel bir yargı içerecek. Yani kapsamlı olacak. İkinci özelliği, okurun bilmediğine yer vermez. Yani e, pat diye bir şeyden bahsetmez. Hemen bir örnek vereyim. Mesela şöyle bir cümleyle paragraf başlar mı? Siz düşünün. Onsuz hayatın anlamsız olmasına benzer. İyi de onsuz dediği ne? Bilmiyoruz. Okur da bilmiyor. Böyle bir cümle olmaz. Peki şu ikinci cümleye bakalım. Onun beynimize hükmetmesi de iyi bir şey değildir. Onun diyor, D bağlacı kullanıyor. Böyle bir cümle giriş cümlesi olamaz. İşte bu cümlelerde onsuz, onun diye nitelendirdiği kavramlar okur bilmemektedir. Ve bilmeyince de böyle giriş cümleleri olmaz. Bir başka özelliği ise kendinden önce bir cümlenin varlığını gerektir, gerekli kılan edatlara, gibi gibi, göre gibi, bağlaçlara, zamirlere, sıfatlara yer vermez. D bağlacı ise, bu, oysa vesaire gibi bağlaçlar olmaz. Nasıl mesela bir örnek vereyim. Bu öykülerde de betimleyici ögeler sıkça kullanılmıştır. İyi de bu D bağlacı bir başka cümleyle ilintilidir. O halde giriş cümlesi olamaz. Bir başka örnek. Bu yayın evi geçen yıl çeşitli yazarlardan oluşan bir kitap dizisi yayımlamıştı. Bu yayın evi dediği hangi yayın evi? Demek ki kendisinden önce başka cümleler vardı. Yine olamaz. Bir başka örnek. Ak- aklına takılan noktaları ise güvendiği kişilere sorar, onlara danışırdı. Şimdi burada e, bir önceki cümlede e, mutlaka bir şeylerden bahsediyor ki noktaları ise diyerek bir başka cümleyle bağlıyor. Bunlara dikkat ederseniz ki en kolay budur. Bu bağlayıcı ögeler bulunursa o paragrafın giriş cümlesi olamaz.
Örnek bir soru çözelim isterseniz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? Olumlu bir soru bu. Giriş cümlesi olabilir. Demek ki bağlaçları, edatları bulduğumuz zaman o seçeneği atacağız. A. Belli ki bu şiirler, bakın hemen buldum. Bu şiirler sessizlikten doğmuştur. O halde bu seçenek olamaz. Bir e, sıfata rastladım. Gürültü insanın kendini kaybettiği yerde başlar, bulduğu yerde biter. Evet, bu açıklanması gereken bir cümle ve herhangi bir bağlaç ya da edat, sıfat görmedim. C'ye bakalım. Bu bakımdan diyorsa kesinlikle olmaz ama cümleyi yine de tamamlayalım. Bu bakımdan denilebilir ki şiir de sevgi gibidir. Yine D bağlacı da var. Bunu da atıyoruz. D. Kapalı pencereler ansızın açılır, uyuklayan perdeler uçuşmaya başlar. Şimdi bakın, bir şeyden bahsediyor, ansızın açılır, uyuklayan perdeler. Bu da olamaz ama sizin için yine bekletmek istiyorum bunu. E. Okuyucuya alıp götüren, onu genişleten şiirler sessizlikle dokunmuş olanlardır. Bu da olamaz. Ama kapalı pencereler ansızın açılır. Peki daha önce vardı. Ben bunu da atmak istiyorum. Çünkü dikkat edin, şu B seçeneğinde gürültü insanın kendini kaybettiği yerde başlar, bulduğu yerde biter. Nasıl açıkla diyeceğim. Nasıl açıkla demek, nasıl açıkla demek bu paragrafın giriş cümlesi olduğunu gösterir. Diğer gelişme cümlelerde bu cümle açıklanacaktır. O halde doğru seçeneğimiz Bursa. Gelişme cümleleri nedir peki? Özelliklerinden başlıyorum. İlk cümleden sonra başlar. Birden fazla cümleden oluşur. Birden fazla cümleden oluşur. Yani bir tane değildir. Giriş cümlesine ortaya konan karşılaştırmalarla, örneklerle bu cümlede açıklanır. Az önce yaptığımız gibi. Gelişme cümleleri ana düşünceyi sezdiren özelliktedir. Daha çok yardımcı düşünceleri barındırır. Bir başka özellik, paragraf içinde boşluk bırakılıp, bakın, boşluk bırakılıp soru kökündeki cümle tamamlanması istenen soru tipleriyle ya da numaralanmış cümlelerden hangisinden önce veya sonra bu cümle getirilmelidir gibi soru tipleriyle karşımıza çıkar. O halde böyle bir soru görelim mi dersiniz? Bakın, Ee, iki bin altı K P S S sorusu bu. Diyor ki, önce soru kökünü okuyacaktık, unutmayın. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra bu saygı, bu önemli bir ipucu, bilim insanının kendine yaptığı işe, bilime ve insana olan saygısıdır cümlesi getirilebilir. Evet, cümleyi anlayabildiniz mi bilmiyorum. Bu saygı, bir saygıdan bahsedecek. Kendinden önce mutlaka mutlaka saygıdan bahsedecek. O zaman e, bu cümle hangisinden sonra getirilmelidir diyor. Bu de buna dikkat edeceksiniz. Bakalım şimdi. bir. Bilimsel çalışmaların temelinde öncelikle gerçeği anlama, öğrenme ve araştırma isteği vardır. Henüz saygıdan bahsetmedi. Bilim insanının temel karakteri ise dürüstlüktür. Yine henüz saygıdan bahsetmedi. üç. Söz konusu dürüstlüğün dayanacağı gerçeğe duyulan saygıdır. Evet, üç numaradan sonra şuraya gelmelidir cümle ama yine de devam etmek istiyorum. Bütün bu saydıklarımıza kendimizle ve gerçeklerle yüzleşmeyi, yani öz eleştiriyi de eklemeliyiz. Bu arada farklı görüşlere açık olmayı ve görüşlerimizi içtenlikle dile getirmeyi unutmamalıyız. Evet, ben üç numara diyorum. Doğru cevap. Bakın şimdi bir de üç numarayı koyarak getirelim. Söz konusu dürüstlüğün dayanacağı gerçeğe duyulan saygıdır. Bu saygı bilim insanın kendine yaptığı işe, bilime ve insana olan saygısıdır. Bütün bu saydıklarımıza kendimizle ve gerçeklerle yüzleşmeyi, yani öz eleştiride eklemeliyiz diye devam ediyor. Evet, doğru yaptığımıza inanıyorum. Diğer bir konuya geçiyoruz şimdi. Yani sonuç cümlesi. Genellikle bir cümleden oluşur. Bazı paragraflarda ise iki cümleden de oluşabilir. Başka bir özelliği konuyla ilgili son sözün söylendiği cümledir. Son vuruştur bu. Bu nedenle de etkili ve kuvvetli sözler barındırır. Bir toparlama özelliği taşıdığı için kapsamlıdır. Ee, bu bakımdan giriş cümlesine benzer. Evet, giriş cümlesi de genel yargı içeriyordu. Bir başka özellik, tümevarım yöntemiyle yazılmış paragraflarda genellikle paragrafın ana düşüncesi olan cümledir. Evet, büyük bir ihtimalle ana düşünceyi barındırır. Bir başka özellik, paragrafın sonunu tamamlatan soru tipleriyle karşımıza çıkar. Dikkat edin, sonuna boşluk bırakılır ve aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye bir soru tipiyle görürsünüz. Evet, hemen böyle bir soru tipi de karşımıza çıkacak sanırım. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülebilir? Evet, şuraya bir cümle getireceğiz. Buradaki cümle nedir onu bulacağız. Onun için de paragrafı çok iyi anlamamızı sağlar.
Bakalım, yapıtlarımı oluşturma aşamasına genellikle geziye çıkar, yeni yerler görür, insanlarla tanışırım. Onların yaşayışlarını gözler, anlattıklarını dinler, onlarla konuşurum. Bunları yorumlamaktan kaçınır, gördüklerimi, dinlediklerimi yapıtlarıma yansıtmakla yetinirim. Gerisi okuyucunun işidir. Bu son cümle önemli. Çünkü neden okuyucunun işi olabilir? A. Okuyucu okuma sürecinde etkindir. Bu insanlara bakar ve e, okumakta güçlük kararını evet kendi verir. Peki ben Adana olabilir diye düşünüyorum. Yine de diğer seçenekleri okuyacağım. B. Öne sürülen düşüncelerin özgünlüğü sanat yapının okurluğuna artırır. Bu hiç olamaz çünkü burada dikkat edin, okuyucuya iş düşecek. Böyle bir cümle bulacağım. A'da da vardı bu. C'ye bakalım. Okuyucularımın da insanlar hakkında yorum yapmalarının kaçınmalarını isterim. Hayır, kaçınmak yerine onlar da bir şeyler söylesin istiyor. Dolayısıyla C de olamaz. D. Düşüncelerimle okuru şaşırtmak hoşuma gider. Şaşırtmaktan hiç bahsetmiyordu. Bu da olamaz. E. Bir yazınsal yapıt neyi nasıl anlatırsa anlatsın yazarından e, izler, pardon, evet yazarından izler taşıyacaktır. Hayır, burada da hiç bahsetmiyor. Doğru cevap Adana ama tamamlayarak okumak istiyorum son cümleyi. Bunları yorumlamaktan kaçınır, gördüklerimi, dinlediklerimi yapıtlarıma yansıtmakla yetinirim. Gerisi okuyucunun işidir. Çünkü okuyucu okuma süresince etkindir. Bu insanlara bakar ve kararını kendi verir. Evet, benden e, bu kadar dercesine okuyucuya bırakmak istiyor. Evet, paragrafta konu nedir peki? Özelliklerinden başlamak istiyorum. Konu paragrafta ele alınan düşünce, duygu, olay, durum, kavramdır. Bir başka deyişle bir başka özellik paragrafın ne anlattığıdır. İçeriğinin neyin etrafında döndüğüdür. Biliyorsunuz içerik de yine içinde olan şey anlamına gelir. Bir başka özelliği de paragrafta konuyu bulmak için neyin üzerinde duruluyor, neyden söz ediliyor sorularını sorabiliriz ve bu şekilde konuyu tespit edebiliriz. Evet, böyle bir konuyu bulalım bakalım. Bu parçada bir döneme özgü Türk filmlerinin hangi yönü eleştirilmektedir? Yani konu Türk filmlerinin eleştiriyor. Peki hangi yönü eleştiriliyor? İşte konuyu tespit edeceğiz. Evet, ben bir dönemin Türk filmlerini ben de çok severim. Bakalım ne diyor?
bin dokuz yüz altmışlı yılların Türk filmlerinde karakterler sanatlı ve özentili bir dille konuşturulurdu. Oysa filmleri izleyen geniş kitleler böyle bir dille konuşmuyorlardı. Burada güzel bir ipucu var bakın. Sanatlı ve özentili bir dille konuşturuluyor ama büyük bir kitlelerde bu dille konuşmuyorlar. Roman, öykü, hatta şiir dilinin sinemaya yanlış biçimde yansıtılmasından kaynaklandığını sandığım tuhaf bir durumdu bu. Romanda belki eğreti durmayan böyle bir dil, yani dilin yapay ya da yanlış kullanılmasından bahsediyor. Sinemada filmin, filmin estetiğini bozan bir öge olmaktaydı. Evet, burada çıktı işte. Yanlış kullanım ya da suni, yapay kullanımdan bahsediyor. Böylesi bir dil, e, dil salt salon filmlerinde değil, köy filmlerinde de görülürdü. Evet, bu da benim dikkatimi çekmişti. Köylü kızların çok e, yapay bir dille ya da ne bileyim e, çok düzgün konuşmaları tuhaf geliyordu. Yani ye, e, yerel bir konuşma yok. A. Karakterlerin gerçek yaşamdakilere benzememesi. Şimdi karakterlerin değil, dilin benzeme, benzememesinden bahsediyor. Onun için A'yı atıyoruz. B. Sanat açısından zayıflıklar içermesi. Hayır, bu da olamaz. C. Kişilerin evet yapay bir dille konuşmaları. Bunu eleştiriyordu. Bu kalsın. D. Konularını günlük yaşamdan seçmemeleri. Hayır, bu da olamaz. Konudan hiç bahsetmiyor. E. İzleyicilerin ilgisini canlı tutacak nitelikte olmaması. Hayır, bu da olamaz. Evet, doğru cevabımız C. Yapay bir dilin kullanılmamasından söz ediyor. Evet, şimdi de akışı bozan cümleler ne demek? Konu bütünlüğünü bozan cümle demektir. Yani bir konu bütünlüğü var paragrafta. O kel alaka bir cümle koyacak. Tabii ki bu kadar olamaz ama yine de o paragrafta e, yakışmayan bir cümledir. O paragrafta evet arkasından hemen bunu söylüyor zaten. Bulunmaması gereken bir cümledir. Bir başka özellik, kendinden önceki cümle ve kendinden sonraki cümleyle anlam uyumu yoktur. Onun için çıkması gerekir o cümlenin. Bir başka özellik, akışı bozan cümleyi paragraftan çıkarttığımızda parçanın anlam akışı düzelir. Evet, o paragrafta olmaması gerekiyor yani. Bir başka özellik, numaralanmış cümlelerden hangisi anlam akışını bozmaktadır? Soru tipleriyle karşımıza çıkar. Evet.
Sanırım özelliklerini anladınız ve hemen bununla ilgili bir soru. iki bin sekiz sorusu bu da. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bakalım, konu bütünlüğünü bozan bir cümle ya da o paragrafa yakışmayan bir cümleyi bulacağız. bir. Bir dönem ülkenin neredeyse en önemli konularından biriydi arabesk. iki. Herkes ne olduğu tam olarak tanımlanamayan bu müziğin peşine düşmüş gibiydi. üç. Üzerine tezler yazıldı, belgeseller yapıldı, nereden çıktığına ilişkin fikirler yürütüldü. dört. Ne var ki zaman içinde arabesk müzik yerini yavaş yavaş fantezi müziğe bırakmaya başladı. beş. Arabesk'in bu yükselişi müzik eleştirmenlerin gözünden kaçmıyor. Şimdi dikkat edin, hiç yükselişten bahsetmedi. Yani neden bahsetti? Ne var ki zaman içinde arabesk müzik yerini yavaş yavaş fantezi müziğe bırakmaya başladı. Yani bu beş numara bir kalsın diyorum ben. altı numaraya geçelim. Artık arabesk'in üzerinde uzun uzun düşünülen, toplumsal kökleri sorgulanan kavram olmaktan çıktığını söyleyebiliriz herhalde. Evet, o halde doğru cevap beş numara. İsterseniz bunu çıkartıp tekrar bu paragrafı okuyalım. Şöyle yapıyorum. Rahat okuyabilmek için yani bunu çıkarttım. Baştan alıyorum. bir. Bir dönem ülkenin neredeyse en önemli konularından biriydi arabesk. Herkes ne olduğu tam olarak tanımlanamayan bu müziğin peşine düşmüş gibiydi. Üzerine tezler yazıldı, belgeseller yapıldı. Nereden çıktığına ilişkin fikirler yürütüldü. Ne var ki zaman içinde arabesk müzik yerini yavaş yavaş fantezi müziğe bırakmaya başladı. Artık arabesk'in üzerinde uzun uzun düşünülen, toplumsal kökleri sorgulanan bir kavram olmaktan çıktığını söyleyebiliriz herhalde. Evet, akışı bozan cümleyi bulduk. Hangisiydi? beş numaraydı sanırım. Evet. Doğru cevap Denizli. Peki paragrafın bölünmesi ne demek? Bu da kolay e, bir soru tipi. Bir metin aynı konu etrafında birden fazla düşünce barındırabilir. Bunlar mutlaka birbirini destekleyen düşüncelerdir. Ancak bir paragrafta, bu çok önemli çocuklar, bir paragrafta bir düşünce vardır. O halde ikinci ana düşünce ikinci paragrafta yer almalıdır. Bu da paragrafı ikiye bölmek demektir. Numaralanmış cümlelerden oluşan paragrafın ikiye bölünmesi, paragrafın hangisiyle başlanmasını bulduran soru tipleriyle karşımıza çıkar. Yani paragrafı ikiye bölün, ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? İşte bu tarzda sorulan sorulardır. Bakalım, bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf kaçıncı cümleyle başlar? Bakalım.
bir. İstanbul'un dünü bugünü hakkında Türkler ve yabancılar yüzlerce kitap yazdı. Konu ne? İstanbul'un dünü ve bugünü ve çok kitap yazıldı. iki. Kimisi İstanbul'un geçmişine ışık tuttu, kimisi yaşamı ve gelenekleri üzerine yoğunlaştı. Evet, birle ilintili. üç. Kimileri geçmişte ortada, orada yaşanmış siyasi olaylara dikkat çekti. Kimileri ki devam ediyor, kimileri de onun sanat dünyasındaki yerine. Son yıllarda yine İstanbul'un çeşitli yörelerini ayrıntılarıyla anlatan kitaplar ortaya çıktı. Bunların en ilginçleri, bakın dikkat edin. Şimdi buraya kadar İstanbul üzerine yazılan, geçmişte çıkan, yazılan kitaplar üzerine duruluyor. Ama beş numarada son yıllarda çıkan kitaptan bahsediyor. O zaman paragrafı ikiye bölüyorum. İkinci paragraf Denizli ile, yani beş numarayla başlaması gerekiyor.